Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere bir eserden söz etmek istiyorum. Evet. Eserin adı Hand auf Herz. Yani Türkçe'ye çevirecek olursak el kalbin üzerinde. Ya da biz Türkçe'de buna ne diyoruz? Dobra dobra. Şu anda hala görev yapmakta olan Sandra Maischberger, bu bir bayan moderatör. 2010, 2015 yılında hayatını kaybeden Helmut Schmidt'le yapmış olduğu röportajlardan oluşuyor. Onunla röportajlar yapmış bu eserde. Ben size bu eserin 91-92. sayfasından ve bir de 98. sayfasından birer paragraf sunmak istiyorum. Evet. 91-92. sayfa ve bir de 98. sayfadan altını çizmişim. Zaman kaybetmemek için hazırlamış olduğum tercümeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki, Hand auf Herz sayfa 91-92. Helmut Schmidt söylüyor. Ne yazık ki Alman ve Amerikan toplumunda kesinlikle İslam'la ilgili en ufak bir bilgi sahibi olan insanın izine rastlamak neredeyse imkansızdır. Yani 2015'lerde söylediği sözler. Daha önce tabii. Neredeyse imkansızdır. Onlar, yani bu iki toplum, üç tek tanrılı dünya dininin İbrahim'in kendisine dayandığını ve Tevrat'ta eski ahitte adı geçen hemen hemen bütün peygamberlerin aynı şekilde İbrahim ve Musa'ya dayandığını bilmiyorlar. Nasıralı İsa Kur'an'da ikinci büyük peygamberdir. Bu ülkede hiç kimse bunu bilmiyor diyor. Bunu Helmut Schmidt söylüyor. Bu ülkede bunu hiç kimse bilmiyor. Ve yine size aynı eserin, aynı kitabın bu kez 98. sayfasından okumak istiyorum.
Bazı tarihçiler apaçık olmasa bile şu gerçeği itiraf etmektedirler ki eğer Endülüs Arapları olmasaydı, Endülüs medeniyeti olmasaydı, Toledo, Kurtuba olmasaydı, Avrupa Rönesansı olmayabilirdi. Antik çağ dönemine dair büyük şahsiyetlerin bütün eserlerinin Arapçaya yani modern dile aktarılmasında Endülüs Araplarının oynadığı rol ve verdiği finansal destek akıl almaz çaptadır. Bu gerçek bugün birçoğu tarafından bilinmemektedir. Aristoteles'i biz tanımayabilirdik. Eğer Araplar onu Kurtuba'da vermemiş olsalardı. Burada, Almanya'da biz bunu bilmiyoruz. Ben de bunu kesinlikle okulda duymadım. Muhteşem bir itiraftır bu büyük bir devlet adamı tarafından. Evet, başka söze hacet yoktur. Varın gerisini siz düşünün, siz araştırın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun.